Su durum ne?
Neredeyse bitiyor. Son vidam.
Biten ne? Biten ne?
Basit bir elektrik devresi tasarlıyorum.
Tasarlıyorsun.
Hı hı.
Hmm. Bu ne? Annem bir şey sordu. Neler kullandın?
Ee, ampulümü yerleştirmek için duyu kullandım. Pil yatağı kullandım. Burada da pillerim var.
Tamam.
Ee, küçük basit bir anahtar kullandım. Bir de şurada gö- gördüğünüz telleri kullanacağım en son.
Hmm. Hadi bakalım. Bitince de bir görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Ay.
Aşkım sanki bitmiş.
Evet, bitti.
Nasıl bir işti bu? Anlat bakalım.
Yani çok eğlenceliydi bence.
Hı hı.
İlk başta, ilk bir önceki videodaki gibi e, ampulümüzü, işte pil yatağımızı ve anahtarımızı yerleştirmiştik. Daha sonra kablolarla birbirlerine bağladık.
Hı.
En sonunda piller ekledik.
Tamam. Şimdi yanmıyor. Nasıl yanacak peki?
Evet, yanmıyor çünkü şu an anahtar kabloya değmiyor.
He. He.
Şimdi değdirdim ve yandı.
Vay, tebrik ederim.
Teşekkürler. Herkese merhaba. Bugün çok eğlenceli bir deney yaptım ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz üzere küçük bir basit elektrik devresi tasarladım. Burada pilimiz güç kaynağı. Ampulümüz elektrik enerjisini alıp ısı ve ışık enerjisine dönüştürüyor. Burada gördüğünüz anahtar da enerjinin e, geçişini kontrol ediyor. Mesela anahtarı kapattığım an gördüğünüz gibi ampul yanıyor.